E, tabii açıklama yapayım. E, öncelikle aşırı zayıflık da aşırı kiloluk gibi sıkıntılı ve e, olumsuz bir durumdur. Biz e, beden kitle indeksi on sekiz ve altında olan bireyleri aşırı zayıf olarak diyetisyenler açısından e, aşırı zayıf olarak değerlendiririz. E, burada dikkat edilmesi gereken en önemli noktalardan bir tanesi e, düzenli olarak kan tahlili yaptırmaktır. E, kan tahlili yaptırdıktan sonra sağlıklı bir beslenme programı ile ideal e, kas kütlesini arttırarak ve yağ oranımızı arttırarak sağlıklı bir şekilde kilo almak bizim için temel hedef olmalıdır. E, biz diyetisyen e, Şevval Uzun Beslenme ve Diyet, Diyet Danışmanlık Merkezi olarak bu hizmeti de vermekteyiz. Beslenme önerileri verecek olursam sizlere özellikle kilo alma açısından, e, örneğin sabah kahvaltımızda tahin, pekmez, marmelat gibi besinlere yer verebilirsiniz. E, aynı şekilde kuru meyveler ve kuru yemişler hem yüksek kalorili hem de sağlıklı besinler grubuna yer, girmektedir. E, bunlara gün içerisinde ara öğünlerinizde aynı şekilde yer verebilirsiniz veya salatalarınıza avokado, e, mısır taneleri şeklinde eklemeler yapabilirsiniz. Cevizli salata, bademli salata şeklinde tüketim yapabilirsiniz. E, daha sonra egzersiz burada önemli arz etmektedir. Egzersiz yaptığımız zaman bireyler sanki daha çok kilo veririm gibisinden e, hissine kapılıp daha çok sıkıntı yaşamaktalar. E, ancak e, kilo alma diyetinde de egzersiz büyük önem arz etmektedir. Çünkü kas kaybı yaşamamak için e, kilo alma diyetinde de bu konunun halledilmesi gerekmektedir. E, egzersiz yaptığımız takdirde de hem kas kütlemiz artacaktır hem de yağ kütlemiz artacaktır ve buna ek olarak e, sağlıklı bir kilo alma diyeti uygularsak bizim için daha uygun olacaktır. E, bu şekilde e, ideal beslenme düzenini oluşturursak bizim için hiç sıkıntı olmaz. Aynı şekilde kan tahlilinde bulunan eksiklikler, e, daha doğrusu eksik parametrelerin besinsel değerlerini hesaplarsak bu konuda da sıkıntımız olmaz. Eksik besinleri tamamlayıp bir de bunu sporla desteklersek kilo alma diyeti konusunda hiçbir sıkıntı yaşamayız.